Göz göz olmuş yaralar yüreğimde. Zaman geçmiyor ki durmuş nafile, nafile, nafile. Ben bittim tükendim anne kendi kendimde. Gelmeyen bahara yaza yanaram. Anama yanaram, bize yanaram. Ey yanaram yanaram anne kime yanaram? Geçmeyen günlere mapusa yanaram. Ben öksüz yavruma bize yanaram. Ey ben yazlar beklerken kışlar yaşadım. Gelmeyen bahara yaza yanaram. Anama yanaram, bize yanaram. Ey yanaram yanaram anne kime yanaram? Bir sana yanaram, bana yanaram. Ben yetim yavruma bize yanaram.